Allah Teala buyuruyor ki rızkınız yalnız bana aittir. Bütün canlıların rızkı sadece bana aittir. Biz buna rağmen gene tedbir lazım diyoruz. Ama Allah Teala cennetiniz bana aittir kullarım, korkmayın, cennetiniz benim. Böyle bir cennet garantisi vermiyor. Hepimiz cenneti Allah'a ait kılıyoruz. Allah büyüktür. Allah verir. Ya Allah cennet vereceğim diye söz vermiyor ama rızık vereceğim diye veriyor. Rızık da Allah'a güvenmeyen cennete gelince Allah'a güveniyor. Cemaat-i Müslümin yanlış yapıyoruz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.